Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Silivri sahilde geziyoruz. Bugün eşimin ayağında yara olduğu için ozon tedavisine geldik. Ee, sahil güzel olduğu için sahile indik.
Sadece İstanbul'dayız.
Şu anda balıkçı tekneleri var burada. Ee, bakabilirsiniz.
Bir sürü var. Anne gemi nereye?
Şu anda
Balıkçı dükkanlarına gidiyoruz.
e, gidiyoruz.
Size buradaki balıkları tanıtalım.
E, aşırı bir sıcak var. Şimdi gezelim, gezmeye gidiyoruz. Balıkçı dükkanına bakacağız.
Hayır arkadaşlar.
Siz gelirseniz gelin yine.
Geminin videosu.
Bu saatte gelmeyin.
Yapayım mı şöyle?
Balıkçı dükkanı. Şu senin
Kalamar var, karides var.
Karidesi isterseniz temizlemesini de yapıyoruz.
kilosu mu yedi yüz elli?
Onun kilosu abla. Kalkan denizin en güzel balığı abla.
Şu da deniz kestanesi herhalde. Doğru mu?
Gideyim onu sen ye.
Buraya bir saniye dursana bir çekmeden önce.
Arkadaşlar burada da bir midye var. Bu midye. Arkadaşlar şu anda sahil kesimine geldik. Sahilden geziyoruz.
Aşkım düşersin.
Burası sahil. Silivri sahil.
Tamam.
Silivri.
Tam telefon. Buraya gelmemiştim.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.